Ben Erdem Hurşit, 2004 yılında bankacılığa başladım. 2007 yılında Türkiye Finans Katılım Bankası'nda ürün geliştirme yetkilisi olarak çalışmaya başladım. 2009 yılında bireysel bankacılık ürün koordinatörü olarak devam ettim. 2014 yılında bankamızın kararıyla faizsiz bankacılık uygulama ve geliştirme diye bir servis kuruldu. Bu servis danışma kuruluyla banka arasında iletişimi sağlamak üzere kuruldu. Bu servisin başına geçtim. Çünkü halihazırda ilk işe başladığım tarihten itibaren danışma kuruluyla görüşüyorduk. Hocalarımıza sorularımızı iletiyorduk. Hocalarımız icazetlerini veriyordu. O çerçevede ürünleri geliştiriyorduk. Şimdi biraz daha işi geliştirerek tabiri caizse hem ürün geliştirme, hem uygulama, hem süreçler, hem icazetlerin takip edilmesi gibi hem algı tarafı hem eğitim tarafı, bunların hepsini toplayarak şu anda bu servis adı altında devam ediyoruz. Mevcut bankacılık 1472 yılında bir banka kuruyor, faizli bir banka. Bu bütün hayat boyunca devam ediyor hiç bitmeden. Ama İslami finans bundan 800 yıl önce başlamasına rağmen tarih içinde çeşitli zamanlarda uygulanıyor. İşte Osmanlı'da para vakıfları vesaire. Ondan sonra hep ortadan kalkıyor. Türkiye'ye gelişi 1985 yılına dayanıyor. Yani biz bu zaman zarfında kendimizi o kadar çok kısıtlamışız ki, kendimize o kadar çok engel koymuşuz ki dinimiz bize bu engeli koymadığı halde biz geri kalmışız. Ve insanların günlük finansal ihtiyaçlarına cevap verecek ürünleri ortaya koyamamışız. İşte katılım bankaları insanların bu şekildeki ihtiyaçlarına İslami hukuk çerçevesinde cevap vermeye çalışıyor. Faizli bir banka paradan para kazanır. Katılım bankasında siz öncelikli olarak müşteriyle ortaklık akdiyle fon toplarsınız. Fonu topladıktan sonra bir malı, başka birinin istediği bir malı peşin alıp üzerine kârı koyup taksitli şekilde o adama satarsınız. Buradan kar elde edersiniz. Elde ettiğiniz karı da daha önce ortaklık kurduğunuz insana anlaşmış olduğunuz oranla verirsiniz. Temel olarak, mantalite olarak farklılık burada ortaya çıkar. Türkiye Finans olarak insanların nakit ihtiyacı duyduğu durumlarda yedek hesapla karz-ı hasenle şeklinde yardımcı oluyoruz. Firmalara da bu şekilde tanıdığımız, bildiğimiz firmalara da karz-ı hasenle yardımcı oluyoruz. Bütün bu akitleri kullanıyoruz ama genel itibariyle baktığınızda insanların da talepleri konut ve taşıt üstünden gittiği için murabaha akdi çok kullanılıyor. O yüzden katılım bankalarının genel yaptığı işlemler murabaha olarak gözüküyor.
Mevzuata baktığınızda katılım bankalarının şu anda yaptığı işlemler kredi olarak tanımlanıyor. Ama bizim yaptığımız işlemler kredi değil. Biz murabaha yapıyoruz, finansman yapıyoruz. O yüzden mevzuatta değişiklikler olması için şu anda hocalarımızla beraber Türkiye Katılım Bankalar Birliği'nde yapılan toplantılarla bir mevzuat çalışması yaptık ve bunun gayretini gösteriyoruz. Şimdi evveliyatında katılım bankalarında ilk büyüklerimiz bu işi kurduğunda, hocalarımızla görüştüğünde aldıkları icazette fıkıhta da geçen haliyle bir Müslüman zor durumda olduğunda ondan kesinlikle bir fazlalık tahsil edemezsiniz cevabını almışlar ve buna göre hareket etmişler. Buna göre hareket ettiklerinde insanlar katılım bankalarının olan borçlarını ödememişler. Çünkü diğer tarafta ödedikleri bir faiz var, gördükleri bir zarar var. Realist olarak işe baktığınızda, insani olarak baktığınızda o gidip diğer taraftaki borcunu kapatmış, katılım bankasına ödeme yapmamış. Ama katılım bankası sadece o insana karşı sorumlu değil ki, fon topladığı insanlara karşı da sorumluluğu var. Yani basiretli bir tüccar olması lazım. O yüzden bu görüşüldükten sonra yeni bir karar alınmış. İşte dolara endeksli yapalım denmiş. Dolara endeksli olduğunda doların artma ve azalma durumlarından dolayı uygulamasında sıkıntılar yaşanmış. Mahrum kalınan kar payı denmiş. Mahrum kalınan kar payında da ödemeleri yapsaydınız biz bu ödemelerle beraber başka insanlara finansman yaparak nakit akışımızı böyle sağlayacaktık. Ama siz ödemelerinizi aksattığınız için nakit akışımızda bozukluk oldu ve biz bunu yapamadık şeklinde denmiş. En nihayetinde işte bu faizsiz bankacılık standartlarında da geçiyor, IFC tarafından belirlenen gecikme cezası uygulamasına gelinmiş. Gecikme cezası uygulamasında siz müşteriden bir fazlalık tahsil ediyorsunuz. Bu tahsil ettiğiniz fazlalıktan Türkiye'de bizim hocalarımız değerlendirme yaptığında enflasyonun bizim hakkımız olduğunu söylüyor. Çünkü Türkiye'de enflasyon dediğimiz bir kavram var. Yani enflasyonu göz ardı edemezsiniz. Yani insanlar bu durumda haksızlığa uğramış olurlar göz ardı ederseniz. Enflasyonu alıyorsunuz. Bu gecikmelerle ilgili çalıştırdığınız birimlerin maliyetlerini alıyorsunuz. Birimlerde çalışan arkadaşların maliyeti, işte maaşlar gibi bunların hepsini düşünün. Elektrik giderleri, donanım giderleri, bunları alıyorsunuz. Bunları aldıktan sonra kalan rakamı sosyal yardıma iletiyorsunuz. Sosyal yardımda da işte katılım bankalarının yürüttüğü projeler var. Zor durumda olan müşterilerine yardım ediyor. Borcunu sildiğimiz insanlar var. Buralara. Biz faizsiz bankacılık uygulama ve geliştirme servisi olarak Türkiye Finans'ta her yıl buna bakıyoruz, bu dengeye. Toplam ne kadar tahsilat yapmışız, enflasyon ne kadar olmuş, maliyetlerimiz neymiş, ne kadarı sosyal yardıma aktarmamız gerekir ya da ne kadar fazla kalmış gibi bunun her sene kontrolünü yapıyoruz.
Bizim dinimizde içtihat yolu kapanmamış, yani yorumlama kapanmamış. Biz ne diyoruz dinimizi anlatırken? Kur'an-ı Kerim tüm zamanlara hitap ediyor diyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim tüm zamanlara hitap ediyor derken orada Kur'an-ı Kerim'de bu düşünülmüş, şu düşünülmemiş, bu yapılmamış diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O zaman ne oluyor? Kur'an-ı Kerim'deki işte ayetleri, Efendimizin sünnetini, hadisleri, imamların yazdığı fıkıh kitaplarını baz alan, bunları okumuş, hayatında devamlı tetkik etmiş insanlar danışma kurulunda katılım bankalarına yol gösteriyorlar. Tüm bu saydığım kaynakları kendi içlerinde okudukları için, yorumladıkları için biz onlara bir soru sorduğumuzda bu kaynaklardan mütevellit kendileri de bir yorumda bulunuyorlar. Sonrasında buna yabancı bazı şeyler de var. İşte kaynaklar var. Yedek kaynaklar da diyebiliriz biz buna. Mesela AAOIFI, işte faizsiz bankacılık standartları, Bahreyn'de kurulmuş İslam finans kuruluşlarının standartlarını belirleyen bir kurulmuş. Onların standartları var, belirlediği standartları var. Mecelle var, daha önce yazılmış medeni kanunumuz var. İslam Fıkıh Konseyi'nin kararları var. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun kararları var. Yani tüm bu kararları aldığınızda, az önce saydığım ana kaynaklara da baktığında hocalarımız bir yorumda bulunuyorlar. Şimdi bizim Türkiye Finans olarak danışma kurulumuzda 3 hocamız bulunuyor ve 3 hocamız tüm bu kaynakları inceledikten sonra, okuduktan sonra kendi yorumlarını ortaya koyuyorlar ve biz oy birliğiyle karar alıyoruz. Ne şekilde hareket edelim diye. Diğer katılım bankalarındaki hocalarımız da kendileri yorum yapıyorlar ve orada oylama yapıyorlar ve ona göre hareket ediyorlar. Burada şunu demek çok yanlış olur. Bizim yaptığımız doğru, diğerleri kesinlikle yanlış diyemeyiz. Bu çok yanlış olur. Çünkü oradaki insanlar da, hocalarımız da bu işi bilen, okumuş insanlar, ona göre yorum yapıyorlar. Bizim hocalarımız da bu işi bilen, okumuş insanlar ve kendi bilgileri doğrultusunda yorum yapıyorlar. Onların yorumları bu şekilde ortaya çıkıyor, bizim yorumumuz bu şekilde ortaya çıkıyor. Yani fıkıh kitaplarına da baktığınızda, fıkıh kitaplarında da çok farklı yorumlar görüyorsunuz. O yüzden bu çok kabul edilemez, dine aykırı bir durum değil. Katılım bankalarında da biz bunu yaşıyoruz. Danışma kurulundaki hocalarımız nasıl karar verirse biz Türkiye Finans olarak böyle hareket ediyoruz. Diğer katılım bankaları da farklı şekilde hareket ediyorlar. Şimdi biz bir ticarethaneyiz dedik. Yani biz bir katılım bankasıyız, bir ticaret yapıyoruz dedik. Biz bir ticaret yapıyorsak o zaman bizim rakiplerimiz var. Biz rakiplerimizi göz ardı edemeyiz. Rakiplerimizi Göz önünde tutmak, onlara göre hareket etmek ve böylece rekabetçi olmak zorundayız. Yani İslam'da piyasaya müdahale söz konusu değildir. Yani siz şu kadar kar edeceksiniz, şuna dokunmayın, bunu yapmayacaksınız gibi bir şey denmez. Serbest piyasada arz ve talep nasıl dengeye geliyorsa o şekilde hareket edilir. Şimdi bir piyasa var, %95'i mevduat bankaları tarafından elde bulunduruluyor ve bu mevduat bankaları insanlara bir oran söylüyorlar. Şimdi onlar %1 oran söylerken ben %5 oran söylersem katılım bankası olarak bana gelir mi insanlar? Gelmez. O zaman benim bunu göz ardı etmemem gerekir. Finansmandaki oranlardan bahsediyorum. Ama benim şöyle bir durumum var. Ben mevduatımı faizli olarak alamadığım için, yani ben topladığım fonu, fon toplarken bunu faizli olarak almadığım için insanlarla önceden bir oran konuşmuyorum. Ne kadar kar dağıtacağımı önceden bilmiyorum. Benim ne kadar kar dağıtacağım nerede belli oluyor? Yaptığım finansmanlarda belli oluyor. O zaman ben bu finansmanlarda öyle bir fiyatlama yapmalıyım ki diğer tarafta dağıttığım karlarda da rekabet ettiğim kurumlarla yakın olmalıyım. Bu birinci koşul. İkinci koşul ülke ekonomisi. Yani ülke ekonomisi kötüye gidecekse, faizler yükselecekse sen bir faizli bankada çalışıyorsan faizni hemen yükseltebilirsin. Hiç problem yok. Ama katılım bankasında bir anda dağıttığım karı yukarı çıkarttım diyemezsin ki. O yüzden ne yapıyorsun? Ülke ekonomisini de göz önünde bulunduruyorsun. Ne olabilir diye düşünüyorsun. Ona göre fiyatlama yapıyorsun. Bizim mantalitemiz burada var olan insanlar olarak bu işin yani danışma kuruluyla bankanın iletişimini sağlayan, icazetleri alan, burada çalışan insanlar olarak bizim mantalitemiz şu. Hocalarımızın da mantalitesi bu aslında. Biz insanlara nasıl yardımcı olabiliriz? Hiçbir zaman biz şöyle düşünmüyoruz. Yani bir insana mesela biz bedelli askerlik finansmanı yaptık. Bedelli askerlik finansmanında biz yapmasaydık insanlar askere mi gidecekti? Hayır, faizli bankaya gideceklerdi. Ya da biz insanlara şirket maaşı ödeyemiyorsa tevarrukta yardımcı oluyoruz. Biz burada o insanlara yardımcı olmasak ne olacak o insan? İş yerinin sahibi zarar mı görecek? Hayır. İş yerinin sahibi zarar görmeyecek. Orada çalışanlar zarar görecek. Zaten adam asgari ücretle çalışıyor, evini geçindirmeye çalışıyor. Peki biz bir insana yardımcı olmasak, onun evine haciz gelse, evini kaybetse, bunlar bizim daha İslami olmamızı sağlamayacak. Biz insanlara yardımcı olmalıyız. Biz böyle düşünüyoruz. Biz Katılım Bankası'nın şu anda içinde bulunduğu %5'lik kısmı mutlaka gözetiyoruz. Ama bir de %95'lik kısım var. Bizim finansman yapamadığımız, destek sağlayamadığımız, bu yüzden faizli bankaya gitmek zorunda olan insanlar, biz burada vebalimiz varsa %5'te, %95'te de vebalimiz var diye düşünüyoruz.
Biz bu kadarla kısıtlı kalmıyoruz yani. Daha büyüğü düşünüyoruz. O yüzden bu insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şu anda elinde bulunduğum, yani içinde bulunduğumuz koşullar neyse onlarla yardımcı oluyoruz. Biz Londra'yı kullanmaya çok meraklı değiliz. Londra Metal Borsası'nı kullanmaya çok meraklı değiliz. Türkiye'de olsun diye bunlar gayret gösteriyoruz. Daha düzgün ilerlesin diye gayret gösteriyoruz. Ama bizim gayret göstermemiz yani bir anda bu kadar kolay olmuyor işler. İşte insanlarla görüşüyorsunuz, dokümanlar hazırlıyorsunuz, mevzuat hazırlıyorsunuz, ikna etmeniz gerekiyor. Bir yandan da biz bu gayreti göstererek sonuç itibariyle mükemmele ulaşmaya çalışıyoruz. Yani mükemmele ulaşabilir miyiz? Hiçbir zaman ulaşamayacağız. Çünkü her zaman bir şey eksik kalacaktır. Ama biz hep gayret sarf edeceğiz. Yani biz danışma kurulundaki hocalarımız, katılım bankasında çalışan arkadaşlarımız, müdürlerimiz, personelimiz, herkes bu yönde düşünüyor. İnsanlar bundan emin olsunlar.